Ama işin realitesi şu. Türkiye'de çalışan herkes, doğru çalışan herkes 39.652 lira alacak kadar katma değer üretiyor. Bunu alabilecekken 11.402'ye razı ediliyor. 18.200 lira ne oluyor arada? Küresel güçlere gidiyor. Peki bu bize nasıl dönüyor? Proje olarak dönüyor. Yeşil Kuşak Projesi, BOP projesi, ihvancılar olarak dönüyor. Suriyeli olarak dönüyor. Hani neymiş, Avrupa Birliği 4 milyar dolar vermiş, 6 milyar dolar vermiş. Ya kendi cebinden vermedi. Benden fazladan aldığı parayı bana verdi tek. Verdiyse o da. Ve sevgili dostlar, yani 11.402'nin belirlenmesi bile İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun açlık sınırındaki para, toplantıya giderken tahminleri de şuydu, rakamlar, 10.500 TL.